Sünnetin Kur'an'ı beyanına gelince, Kur'an, Kur'an-ı Mübin, ayatun beyinat dedik. Ayrıca sünnetin beyanına niye ihtiyaç var? Arkadaşlar bu ayatun beyinat meselesi, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin apaçık tafsil edilmiş, kolaylaştırılmış olduğunu ifade eden ayetlere bakın. Bunların tamamı Mekki'dir. Ve insanları Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine, kudretine, ahiretin varlığına yönlendiren ayetlerdir. Anlaşılmayacak bir tarafları da yoktur. Doğrudur yani, hakikat, vakıa böyledir. Fakat Medine'ye geldiğimizde, Medine'de artık işin içine muhkem ve müteşabih diye bir ayrım giriyor değil mi? Sana bu kitabı indiren odur. Burada muhkem ayetler var. Hunne ummul kitap. Bunlar kitabın anasıdır, özüdür. Ve uharu müteşabihat. Kalanlar da müteşabihtir. Şimdi bu ayrımı Mekki surelerde görmüyoruz. Bu medeni bir ayet, Medine'de inmiş bir ayet ve bizzat Kur'an-ı Kerim'de muhkem müteşabih ayrımını önümüze koyan bir ayet. Muhkem ne, müteşabih ne? Anlaşılırlık bakımından, açıklık, kapalılık bakımından aralarında bir farklılık olmalı ki Cenab-ı Hak böyle bir ayrımı bizzat yaptı. Evet, böyle bir farklılık var. Muhkemlere bakıyorsunuz dört grup, muteşabihlere bakıyorsunuz dört grup ve bunlar açıklık, kapalılık bakımından birbirlerinden farklı. Muhkemler az açıktan daha nete doğru dört grup: zahir, nas, müfesser ve hususi manasıyla muhkem. Az açıktan çok açığa doğru, az netten çok nete doğru dört grup. Müteşabihlere bakıyorsunuz, az kapalıdan çok kapalıya doğru bu defa. Onlar da dört grup. Hafi, mücmel, müşkil ve özel manasıyla müteşabih. Açıklık, kapalılık bakımından bu kadar farklı türde ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Bunların her biri için özellikle bu e, müteşabih kapsamına giren ayetlerin her biri için bizim Kur'an'da beyan edici başka ayetler bulmamız lazım. Ki Kur'an'ın tamamı için apaçıktır, başka bir beyana ihtiyacı yoktur diyebilelim. Yani Kur'an'daki her müteşabih ayetin gene Kur'an'daki başka ayetler tarafından açıklandığını, beyan edildiğini görmemiz lazım ki bu iddia yerine otursun. Peki böyle midir gerçekten? Böyle değil.
Yani e, işte hep söyleriz en basitinden namazın detayları, orucun detayları, zekatın detayları, haccın detayları. Bunlarla ilgili hiçbir detay Kur'an-ı Kerim'de yok. Bunlar sünnette verilmiş bize. Bunlar bizim temel ibadetlerimiz, temel mükellefiyetlerimiz. Orucu sadece Kur'an ayetlerinden hareketle tutamayız. Namazı sadece Kur'an ayetleriyle sınırlı kalarak kılamayız. Zekatı veremeyiz, haccı yapamayız. Mümkün değil. Bunları ete kemiğe bürüyüp hayatımıza sokan sünnet-i seniyyedir. En basit ispatı budur. Dolayısıyla e, hurufu mukattaadan tutun da diğer müteşabihata kadar Kur'an-ı Kerim'de beyanı verilmeyen her bir ayet için biz sünnet-i seniyyenin ve Efendimizin beyanına muhtacız. Bu beyan da gene arkadaşlar gayrimetlu vahiy ile sabittir. Bizi sünnete yönlendiren Cenab-ı Hak onu da garantiye almış, onu da vahiy ile indirmiş olmalıdır ki kendisinin beyanına, muradına aykırı bir şey olmasın. Nitekim Kıyamet Suresinin on altı ve devam eden ayetlerinde Cenab-ı Hak bunu çok açık bir şekilde önümüze koymuş. Cebrail Aleyhisselam Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy getirirken Efendimiz unuturum, hemen ezberleyeyim endişesiyle dudaklarını kımıldatıyor. Onun peşinden ayetleri telaffuz ederek, tekrar ederek hafızasını almaya çalışıyor. Bunun üzerine ayet iniyor. La tuharrik bihi lisaneke lita'cele bihi. Kur'an'ı hemen acele alıp ezberlemek için dilini kımıldatma. İnne aleyna cem'ahu ve Kur'ane. Onu senin kalbinde toplamak da sana okutmak da bize aittir. Fe izâ qara'nâhu fettebi' Kur'ane. Öyleyse biz onu okuduğumuzda, Cebrail aleyhisselam onu okuduğunda sen onun okunuşuna uy. Sümme inne aleyna beyane. Sonra onu beyan etmek de bize aittir. Kur'an'da beyana muhtaç ayet yoktur diyen adamlar bu ayeti ya okumuyorlar ya da gözlerini kapatıyorlar. Bizzat Cenab-ı Hak buyuruyor ki sonra onu beyan etmek bize aittir. Demek ki Kur'an'da beyana muhtaç ayetler var. Bu bizzat Kur'an'ın beyanıyla sabit. Ve bu beyan, Kur'an'ın beyan edilmesi fonksiyonu gene bizzat vahiy tarafından gerçekleştirilecek. Çünkü Cenab-ı Hak bunu üstlenmiş. Sümme inne aleyna beyane. Onun beyanı bize aittir. Demek ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Kur'an'ın beyanı zımnında yaptığı her açıklama Cenab-ı Hak'tan gayrimetlub vahiy yoluyla gelen e, açıklamalardır. Gayrimetlub vahiydir.
Dolayısıyla burada bir Allah peygamber şirketi falan filan gibi terbiyesizliklere lüzum yok. Burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hak'tan aldığı vahiy ile Kur'an'ı hem tebliğ eden, hem tefsir eden, hem öğreten, hem beyan eden bir peygamberdir. O arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i bize sadece tebliğ edip bırakmaz. Aynı zamanda öğretir.